Buyurun, beni görmek istemişsiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Ben kek yapıyorum da. Çok güzel kekler yaparım. Herkes çok beğenir. Böyle özel tarifli farklı kekler. Size de hani vermek isterim keklerden. Tabii eğer isterseniz siz de.
Tadına bakmamız için bir şeyler getirdiniz mi?
Tabii, tabii yaptım bir şeyler. Böyle birkaç çeşit hani yaptım. Bakarsınız diye. Buyurun. Hepsinin tadına bakabilirsiniz.
Ben bunları alayım, şefimize bir göstereyim. O bir baksın.
Bekliyorum o zaman ben.
Buyurun oturun lütfen. Elvan Hanım.
Kızım yapma ne olur böyle şimdi. Gel bakayım. Şimdi bana yardımcı olman lazım, tamam mı? Aferin benim kuzum. Aferin benim kuzum. Al bakalım. Bunu al bakalım sen. Hadi. Al bakalım. Al. Hadi anneciğim. Elif beğendiler. Aferin bize. Aferin bize kızım.
Bu ne ya? Bu ne güzel koku. Of! Sanki akşam yemeğinde çeşit çeşit kek mi yiyoruz? Allah'ım cennete düştüm.
Emir bir bakalım ne oldu?
Ne oldu?
İş buldum ben. Ya düşünsene ben iş buldum. Keklerime bayıldılar. Böyle artık her gün böyle bir sürü kek yapacağım. Çok para vermiyorlar ama olsun. En azından kendi masraflarımızı çıkartabilirim.
Güzel. Da bir sakin ol ya. Ben anlamadım. Sen daha mı çok para ihtiyacın var? Sen niye bana söylemiyorsun?
Yok öyle değil. Ben gidip bir pastaneyle anlaştım.
Hı hı.
Elif'le benim için yani yeni bir hayat için bir adım attım ben. Çok büyük bir adım attım Emir. Ya o kadar mutluyum ki. Bana avans bile verdiler. Hemen o avansla gittim bu malzemeleri aldım. Hem o pastanenin başka şubeleri de varmış. Eğer bunlar satılırsa daha çok sipariş gelecek.
Güzel, gelsin. Gelsin de ben anlamadım Kübra. Sen yeni bir hayattan bahsediyorsun. Yani biz seninle anlaşmamış mıydık? Hani sen ve Elif bu evde yaşayacaktınız. Değil mi?
Biz seninle anlaşmadık Emir. O zaman daha sonra konuşuruz deyip konuyu kapadın sen. Bir gün kendine ait bir hayatın olacak. Olmalı da. Benim kararım kesin. Ayrıca hem bir dur ya. Yani becerebilecek miyim, beceremeyecek miyim o da belli değil. Yani bunu düşünecek çok vaktimiz var.
Sana Yiğit mi bir şey söyledi? Hı? Bak bana doğruyu söyle. Eğer Yiğit sana bir şey söylediyse yemin ediyorum o herifi parçalarım.
Emir dur, yemin ediyorum bak. Elif'in üzerine yemin ederim Yiğit hiçbir şey söylemedi bana. Bu benim kararım. Kendim verdim bu kararı. Doğrusu da bu zaten. Hadi gel otur. Ben buraları kaldırayım. Yemekte güzel güzel konuşalım, tamam mı? Hem sadece kek yaptığımı düşünmedin herhalde. Senin için bir sürü güzel yemek yaptım.
Sağ ol Kübra. Aç değilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.